Herkese merhaba, fonksiyonel antrenman dersine hoş geldiniz. Bugün hep birlikte dersimize ısınmayla başlayacağız. Ana bölüm ve soğumayla dersimizi bitireceğiz. Bugün böyle HIIT bir antrenman yapacağız sizinle hep birlikte. Hazırsanız ısınmayla başlayalım. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Omuzlarımla geriye doğru daireler çizmeye başladım. Hareketi yaparken hala nefes alıp vermeye devam ediyorum. Son 3, son 2 ve son 1. Şimdi tam tersi yönde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yavaşça bıraktım. Kollar gövdenin yanına açık. Nefes al, nefes verdiğinde ileriye doğru uzanışlar var. Gel, nefes al, nefes verdiğinde sanki ileride bir lamba var, onu kapatacakmışçasına uzuyorum. Devam ettim. Nefes al ve nefes verirken uza. Tekrar gel, ortadasın. Nefes al, nefes verirken uza gel. Son bir. Nefes al, nefes verirken uzadım ve kolları öne doğru getirdim. Şimdi kollar yukarıya doğru gidiyor. Nefes al, nefes verirken kollar yukarıya gitti. Parmak ucuna yükseldim. 1. Tekrar gel. 2. Devam et. 3. 4. 5. 6. 7 ve 8. Kaldı kollar ortada. Şimdi bir kolum yukarıya doğru giderken diğer kol aşağıya doğru gitti ve onu takip etti çaprazlamasına 1. 2. Tekrar parmak ucunda yükseliyorum. 3. 4. Son 4. Son 3. Son 2. Son 1 ve yavaşça bıraktım. Kolları bir salla, birazcık yoruldum. Şimdi avuç içlerin sana doğru baktı. Nefes al, nefes verdim. Yana doğru açtım. 1. 2. 3. Devam et. 4. Bir tane daha kal yukarı yanlarda. Yukarıya doğru ufak itişler yapıyorum. 2. Omuzlar iyice ısınsın. 3. 4. 5 ve 6. Yavaşça bırak. Şimdi senden istediğim bir sağ dizini çektin karnına doğru, bir sol. Her dizimi çektiğimde yukarıda dengede kaldım ve değiştirdim. Devam et bakalım. Son 4. Son 3. Son 2. Hareket yaparken geriye doğru yatma lütfen. Son 1 ve yavaşça bırak. Sağ ya da sol hangisiyle başladığın hiç fark etmez. Parmak ucumu kendime doğru çektim. Öne doğru esnemeler yapacağım. Bunu yaparken yanımdaki dizi büktüm. Bacağıma daha rahat ulaşabilmek için ve sonra tekrar yukarıya doğru geldim. Devam et. 2.
3, 4, 5 ve 6. Şimdi değiştir diğer taraf. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yavaşça bıraktım şimdi. Beni daha net görebilin diye yüzümü size doğru döndüm. Şimdi minik minik bacakla hop daireler yapıyorum. Dengeyi sağla. 1, 2, 3. Bunu yaparken gövdede herhangi bir hareket yok. Devam. Son bir tane daha. Şimdi yandan içeriye doğru geldim. 1, 2, 3, 4, 5 ve yavaşça bırak. Şimdi tam tersi. 1, çevir bacağı iyice 2. Burada gövdede herhangi bir hareket yok. Tamamen senin hareket açıklığına kalmış. Şimdi tam tersi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yavaşça bırak. Açtım bacakları. Şimdi ağırlığı yavaşça bir sağa bir sola doğru veriyorsun. Devam et. Her gittiğinde düz olan bacakta bacağın iç kısmında bir açılma hissedeceksin. Son 4, son 3, son 2, son 1 ve yavaşça bıraksın. Şimdi kollar yukarıda. Aşağıya doğru gövdeyi indirdim. Burada eğer bel fıtığın varsa lütfen bu şekilde belini yuvarlayarak inme. Ellerle minik öne doğru geldi. Şınav pozisyonundasın. Şimdi senden istediğim nefes al. Nefes verdiğinde gönder kalçayı yukarı 1. Tekrar nefes al. Nefes ver, git yukarı 2. Nefes al. Nefes ver, gel 3. Son bir tane daha. Şimdi bacağınla kocaman bir hamle. Elinin dış kısmına doğru. Eğer ellerin çok önde kaldıysa ellerini birazcık daha bacağının yanına doğru aldın. Bacağının yanındaki kolunu dirseğini yere yakınlaştır. Nefes verirken uza 1. 2. 3. 4. Elini koy ve değiştirdin. Gel. Tekrar dirseğini yakınlaştır. Açıl yukarı 1. 2. 3. Son bir tane daha. Eli koydun. Yavaşça bıraktın. Şimdi ellerle yürü kendine doğru ve yavaşça yukarıya doğru geldin. Şimdi biraz tempoyu arttıracağım. Eller gövdenin yanında. Minik minik hip hop diyorsun.
10 saniye boyunca ip atlıyorum şimdi. Yukarıya doğru minik sıçramalar yapıyorsun. Eğer dizinde bir problem varsa minik önde diz çekişler de yapabilirsin. Son 5, son 4, son 3, son 2, son 1 ve yavaşça bıraktım. Salla bacakları. Şimdi antrenmanı anlatıyorum hazırsanız. Şimdi antrenmanda toplamda 4 tane hareketim var. Bu 4 hareketi 4 set yapacağım. Hareketleri 30 saniye yapıyorum ve 20 saniye dinleniyorum şeklinde olacak. Eğer benimle birlikte ilk defa antrenman yapıyorsan hareketleri 20 saniye yap, 30 saniye dinlen lütfen. Çünkü en başta belki bu tempo sizin için uygun olmayabilir. Temponu tamamıyla kendine göre ayarla lütfen. İlk sette 30 saniye yaptın, 20 saniye dinlendin. Ama ikinci sette baktın çıkmıyor. Hemen dinlenme süresiyle yaptığın hareket süresini değiştir lütfen ve antrenmana devam et. İlk hareketi gösteriyorum. Öndeyim. Minik minik önde diz çekeceğim. Toplamda 30 saniye yapacağım. 20 saniye dinleneceğim. Sen diğer harekette dinlenirken ben ikinci hareketi göstermiş olacağım. O dinlenme sürende. Hazırsan 3, 2, 1, başla. Çek, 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 çek. Bunu yaparken kollarını kullan lütfen. Devam ediyorsun. Temponu hiç düşürme. Baktın hemen minik minik olduğun yerde koşmaya devam et. Temponu devam ettirmeyeceksin. Ama birazcık daha yüksek tempoda yapıyoruz şimdi. Çek, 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 çek. Daha süren var. Son 10 saniye. Kullan. Haydi, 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 haydi. Devam. Gayet iyi gidiyorsun. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktım. 20 saniye dinleniyoruz. Ben hemen ikinci hareketi gösteriyorum. Şimdi bacaklarım omuz genişliğinde açık. Elimi aşağıya doğru indim. Minik aç kapa ve dokun. Minik aç kapa ve dokun yapacağız. Hazırsan 5, 4, 3, 2, 1, gel. Devam et. Eğer zor geliyorsa minik in, gel, minik in. Temponu tamamıyla ya da hareketin seviyesini kendine göre ayarla lütfen. Dokun, aç kapa, dokun. Aç kapa, dokun. Süpersin, 10 saniyen kaldı. Devam et. Ve dinlen. Dinleniyorsun. Ben hemen üçüncü hareketimi göstereceğim. Burpees yapacağım ama burpees hareketini push-up olmadan yapacağım. Yani yarım gibi düşünebilirsin. Elleri koydun, sıçrayarak geri gittin, sıçrayarak geldin. Minik yukarı sıçrama istiyorum. Hazırsan 5, 4, 3, 2, 1 gel.
Eğer bir problem varsa dizinde elleri koy, bacakları sırasıyla geri al, sırasıyla getir ve yukarıya öyle çık. Devam ediyorsun, daha süren var. Düşürme temponu. Bu şekilde sıçramadan da yapabilirsin. Devam et. Ve yavaşça bırak. Şimdi dinlen. Dördüncü hareketimi göstereceğim. Hazırsan. Şınav pozisyonuna geldim. Bacaklarım omuz genişliğinden bir tık daha açık, dengeyi sağlamak için çapraz omzuma dokunuşlar yapacağım. Eğer bu zor geliyorsa sadece yukarıda şınav pozisyonunda bekleyebilirsin. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1. Gel ve başladık. Hızlı yapman önemli değil. Her dokunduğun omzunda böyle birazcık kal. Dengeni sağla. Eğer baktın bu pozisyonda çıkmıyor, dizlerini yere de koyabilirsin. Bu şekilde de hareketini devam ettirebilirsin. Sen devam ediyorsun, ben sadece gösteriyorum şu an. Az kaldı. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve dizleri koy. Dinlen. Nasılsın? Şimdi bir dakikalık bir dinlenme veriyoruz arada. Bir dakika vücut bir toparlanıyor. Sonrasında tekrar bu 4 hareketi en baştan yapacağız. Aralarda anlatırken böyle 20 saniyelik dinlenme süresi böyle 25 saniye falan oldu. Şimdi böyle antrenman bir tık daha tempolu olacak ve senin yaptığın hareket temposu birazcık daha oturmuş olacak. Daha iyi hissedeceksin. Lütfen dinlenirken olduğun yerde oturma. Yukarıya çık. Derin derin nefesler al ve ver. Bacakları salla birazcık. Baktın quadricepslerin çok yoruldu, yani ön kas grubun. Birazcık onları esnetebilirsin. Güzel. İlk hareketimiz neydi? Olduğumuz yerde diz çekme. Bir 5 saniye sonra hep birlikte başlayacağız hazırsan. 4, 3, 2, 1 gel. Hadi çek bakalım. Bunu yaparken kollarını kullan. Aslında o da sana yardımcı. Devam ediyorsun. Ben arada süreye bakıyorum. Sen devam et lütfen. Baktın yoruldun. Hemen tempoyu bir tık düşür. Çek, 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 çek. Güzel, devam et. 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Salla bacakları. Şimdi dokun, aç ve kapa. Hazırsan başlayacağız az sonra. Bir 10 saniyemiz daha var dinlenmek için. 5, 4, 3, 2, 1 gel.
Devam et. Gayet iyi gidiyorsun. Daha var süren. Bence yapabilirsin. Yorulduğun yerde bırakma. Hemen çök kalk yapmaya devam et, olur mu? Haydi. Gel. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Salla bacakları. 20 saniye dinleniyorsun şimdi. Burpees'teyiz. Derin derin nefes al ve vermeye devam et. Bir 10 saniyen daha kaldı. Ben o sırada hareketi hatırlatayım. Elleri koydun. Sıçrayarak bacakları geri al. Sıçrayarak gel. Yukarıya minik sıçra ve tekrar elleri koy. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1, başla. Elleri koy. Gel geri. Sıçra. 1. Devam et. Haydi, daha süren var. Son bir tane daha çıkar ve dinlen. 20 saniye dinleniyoruz. Salla bacakları. Dördüncü hareketindeyim. Hazırsan 10 saniyen var. Kolları bir salla bacaklar, biliyorum birazcık yoruldu. Ama bundan sonra dinlenmemiz var. Unutma. Hazır. 3, 2, 1 ve gel. Gövde çok sağa sola gitmesin. Kalça çok sağa sola yatmasın. Karnın sımsıkı. Devam et bakalım. Az kaldı. Çok iyi gidiyorsun. Son 5 yapabilirsin. 4, 3, 2, 1 ve bırak. İstersen geriye doğru bir esne, bir dinlen. Süpersin. İkinci seti bitirdin. Gayet iyi gidiyorsun. Neredeyse yarısı bitti. Son iki setin, derin derin nefes al ve ver. Dediğim gibi az önceki gibi yine bacaklarını esnetebilirsin oralarda. Yavaşça bıraktım. Bir 30 saniyemiz daha var dinlenmek için. Nasıl gidiyorsun? Bence gayet iyisin. Dediğim gibi antrenmanın temposu sana kalmış. Önemli olan hareket etmen, Ve harekete geçmen. Lütfen bunu unutma. Hazırsan ilk hareketimize başlayacağız şimdi. Az kaldı. Salla bacakları. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1, gel. Haydi çekmeye devam ediyorsun. Devam, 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 devam. Daha süren var. Çek, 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 çek. Hadi. Gayet iyi gidiyorsun. Çok az kaldı. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Salla bacakları. 20 saniye dinlenmem var. İkinci hareket. Yere dokun. Aç kapa. Tekrar dokun. Bir sağ bir sol taraf. Son 8. Her yer az kaldı. 4, 3, 2, 1. Başla dokun. 1. Devam. Daha süren var. Gayet iyi gidiyorsun. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Salla bacakları. Şimdi sırada burpees var. Dinlen. Burpees'te zorlanmayan varsa şınav da çekebilir bu arada. Hepsi olur. Haydi, az kaldı. Son 5, 4, 3, 2, 1. Gel. Benden daha hızlı da olabilirsin. Ben şu an böyle orta tempoda yapıyorum. Benimle aynı anda da yapabilirsin. Son bir tane daha çıkar. Ve dinlen. Şimdi yerde şınav pozisyonunda çapraz omuza dokunma hareketini, shoulder tap hareketini yapacağım. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1, gel.
Karnını sık lütfen. Core bölgeni aktif bir şekilde hissediyor olman lazım. Belin aşağıya düşmesin. Kalça çok sağa sola gövde gitmiyor. Gövdeyi stabil tutmaya çalış. Son 10 saniye. Son 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dizleri koy. Geriye doğru bir esne. Ve dinlen. Bir dakika dinleniyorsun. Üçüncü set bitti bile. Son setimdeyim. Derin derin nefes al. Bacakları tekrar bir salla. Lütfen egzersiz yani hareketler esnasında oturarak dinlenme çünkü daha antrenmana devam ediyorsun. Bitmedi. O yüzden aralarda aktif dinlenme, evin içinde yürüyebilirsin. Minik belki olduğun yerde koşabilirsin temponu çok düşürmemek için. Hepsi birer etken. Ama hiç değilse bile bir sonraki hareketi ayakta bekle. Diz çekmeyle başlayacağız. High knees. Hazırsan son 5, 4, 3, 2, 1 gel. Devam et. Az kaldı. Çok iyi gidiyorsun. Son 10, 9, 8, 7. Fark etmeden öne gitmişsin. Devam et sen 4, 3, 2, 1 ve bırak. Salla bacakları. Haydi 20 saniye dinleniyorsun. Daha var dinlenmen. Derin derin nefes al ver. Haydi son 4, 3, 2, 1. Başla. Dokun. Az kaldı. Devam. Son 10 saniye. Devam et lütfen. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. 20 saniye dinleniyorsun. Burpees'teyiz. Derin derin nefes al ve ver. Hazır. 8 saniye kaldı. Pozisyonunu al. 4, 3, 2, 1.
Başla. Az kaldı. Son 10. Son bir tane daha. Ve dinlen. Süpersin. 20 saniye dinleniyorsun. Hazır. 3, 2, 1 ve başla. Haydi az kaldı. Son 4, 3, 2, 1. Koy dizleri. Geriye esne ve dinlen. Solundan kal birazcık burada. Belki dizlerini biraz daha açıp derinleşebilirsin harekette. Kal burada. Ellerimle sağ tarafa doğru gittim. Sağ tarafa doğru gittiysem sol elimle minik öne doğru gitmeye çalışıyorum. Şimdi diğer tarafa doğru gel. Sola gittiysem de sağ elimle minik öne doğru gitmeye çalışıyorum ki sağ tarafımdaki kas gruplarım açılsın. Gel tekrar ortaya. Bekle. Şimdi iki elin arasından öne doğru çık ve gel. Ayak parmak uçlarını tak. Kalçayı gönder yukarı. Dizini içeriye doğru aldın. Arkadaki dizi gönder biraz daha geri. Dirsekler yerde. Kalçan sağa ya da sola dönmesin. İki kalça kemiğini de lütfen yeri göstersin. Elleri tekrar yere koydum. Değiştirdim. Bekle. Kalçadaki açılmayı hisset. Elleri tekrar koy yere. Bacağını aldın. Minik getir burada. Ufak böyle sağ dizini bük. Bir sol dizini bük.
İki topuğu da bastır. Ellerinle kendine yavaşça yürüyerek gel. Nefes al. Nefes verirken yukarıya doğru çıktın. Benimle antrenman yaptığın için ve derse katıldığın için teşekkür ederim. Bir sonraki fonksiyon antrenman dersinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.